Tabii ki sizlere Spider-Man kimdir diye sorup bunu cevaplamayacağım. O belki de çizgi roman tarihinin en bilinen parçası. Hepiniz onu tanıyorsunuz. Öte yandan bu kadar tanınmasının bir sebebi var. Örümcek Adam çizgi romanlardan beyaz perdeye, dizilerinden oyunlarına hemen her uyarlanışında içimize aynı hisleri uyandırabilmiş bir karakter. Peki her seferinde bu duygulara dokunmak kolay mı, yoksa karakterin kendisi mi bunları kolay yapan? Spider-man kimdir? Spider-man'i neden seviyoruz? Gelin mahallenizin dost canlısı Örümcek Adam'ını tanıyalım, anlamaya çalışalım. Spider-Man, efsanevi yazar-çizer ikilisi Stan Lee ve Steve Ditko tarafından yaratıldı. İlk olarak 1962 Ağustos'unda Amazing Fantasy'nin 15. sayısında görüldü. Peter Parker, annesi Mary ve babası Richard'ın uçak kazası sonucu ölmesiyle May halası ve Ben amcasıyla yaşayan bir yetimdi. Radyoaktif bir örümcek tarafından ısırılmasıyla süper güçlere kavuşmuştu. Ancak hala bir ergen, bir öğrenciydi. Spider-Man aslında çizgi roman tarihinde pek çok kalıbı yıkan bir karakterdi. Çıktığı tarihe kadar süper kahramanlar hep süper kötülerle uğraşan, büyük dertleri olan, görece bağ kurması zor insanlardı. Ayrıca çizgi romanlarda görülen Robin gibi genç karakterler hep yancı diyebileceğimiz çömez karakterler olarak kurgulanıyordu. Robin'in Batman'i, Bucky'nin Kaptan Amerika'sı vardı. Spider-Man'in ise kimsesi yoktu. Peter Parker gündelik dertleri olan, ödevlerini yetiştirmeye çalışan, ekonomik sorunlarıyla uğraşan normal bir gençti. Sadece ağ atıp kötülerle de savaşması gerekiyordu. Çünkü büyük güç, büyük sorumluluk getirirdi ve Peter Parker bu dersi olabilecek en zor yollardan tekrar tekrar öğreniyordu. Zamanı için devrimsel olan bu gündelik dertler konsepti şüphesiz ki insanların örümcek adamla bağ kurmasını sağladı. Sırları, dertleri ve aşkları olan genç bir adamdı Peter. O da kızlarla konuşmakta zorlanıyordu. Öte yandan Örümcek Adam'ın hayatı ironilerle doluydu. Normalde Peter'a zorbalık eden Flash Thompson, Örümcek Adam'a hayran, kurtardığı şehrin basını J. Jonah Jameson ise kendisine düşmandı. Peter, Daily Bugle'da Spider-Man fotoğrafları çekerek para kazanırken de okulda zorbalığa uğrarken de sabırla hayatına devam ediyordu. Bütün bunları yaparken May halası gerçek kimliğini bilmiyor, sadece derslerdeki durumunu takip ediyordu. Peter'ın düşmanlarında da can sıkıcı bir motifle karşılaşıyoruz aslında. Pek çoğu kendisine normal hayatta rol model olabilecek bilim insanlarıydı. Tam da Peter'a yardım edebilecek haldeki insanlar kaderin cilvesiyle onunla savaşır hale geliyorlardı. Belki de bu da Peter'ın hayal kırıklıklarıyla dolu yalnız yolculuğunda ona eşlik etmeye itiyordu bizleri. Peter yalnızdı. Sadece rol model konusunda da değildi bu sıkıntı. Utangaç yapısı yüzünden konuşamadığı kızlarla ancak örümcek adam olarak bazı heyecanlar yaşayabiliyordu. Sonuçta o bir süper kahramandı. Ancak sadece maskeyi taktığında Mary Jane, Gwen Stacy ve Black Cat gibi karakterler Peter'ın farklı taraflarına hitap eden farklı aşk hikayeleri sundu okuyuculara.
Parker hikayeleriyle hep bizleri etkiledi. Spider-Man hep iyi yazılmış gibi bir kanı oluşuyor böyle bakıldığında. Hiç vasat bir Spider-Man işi hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Genellikle herkesin favorisi olması Spider-Man'in farklı özelliklerine odaklanılmasıyla alakalı, ancak sonuçta hepimiz Spider-Man işlerini seviyoruz. Bence bu çok iyi yazarların yazmasından öte çok iyi temellere oturtulmuş olmasından kaynaklı. Spider-Man öylesine sempatik bir hale geliyor ki sevmemek mümkün değil sanki. Herkes bağ kurabiliyor. Doğal olarak da bu bağı yazarların da kurması ve bize aktarması kolay oluyor. Karakter anlaşılması zor bir insan değil. O bizden biri. O mahallenizin dost canlısı Spider-Man. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak bize destek olabileceğinizi hatırlatalım. Serinin devamından haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.